Merhaba Mazda severler. Ben Mazda Garaj'dan Oğuzhan. Bugün Astina'mızın hava akış metresini temizleyeceğiz. Bununla ilgili çok video bulamadık. Yardımcı olması açısından. Benim aracımda gördüğünüz gibi hava filtresinden sonra akışmetre burada yer alıyor. Öncelikle soketini çıkarıyoruz. Daha sonra hava filtresini söküyoruz. Gördüğünüz gibi. Sökerken hava emiş borusuna dikkat edin. Çatlamasın, yırtılmasın. Gördüğünüz gibi akışmetre burada. Tozlu ve pis görünüyor. Şurada iki adet civatası var. Bunları da sökelim. Karga burnu yardımıyla şu şekilde söküyoruz. Şimdi şurada uzun kol nerede? Veli abi yardım et Veli. Tut abi.
Koluma.
Tahminim bu hiç sökülmediği için bayağı sert. Hı, tamam. Dur amcam, video çekiyoruz. Bir dakika bekle.
Şu şekilde en son elimizde akışmetre kalıyor gördüğünüz gibi. Şöyle içini gösterelim.
İçinde kristalimsi bir şey var işte, ona dikkat etmek gerekiyor.
Şu içindeki kısım, evet, en hassas nokta ora. Bunu temizlemek için balata spreyi kullananlar var, tiner kullanan var. Bu tavsiye edilmiyor. İçindeki maddeye aşındırma yaptığı için zamanla zarar veriyor. Biz onun için şu ürünü kullanacağız. CRC'nin Air Sensor Clean ürünü var. Genellikle bu ürün kullanılıyor. Bunu tavsiye ederiz. Bunu bir poşetin içerisinde yapacağım. Çünkü bir müddet içerisinde bekleteceğim. Şu şekilde. Poşetin ağzını kapatıyorum. Uçmaması için. Şimdi 5 dakika sonra tekrardan bir uygulama daha yapıyorum. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Zaten önemli olan şu iç kısmı. Çok da kirli değilmiş benimki. Şu şekilde size göstermek açısından biraz tozluymuş sadece. Daha kirli çıkanlar olabilir. Daha sonra kurumaya bırakıyoruz. Hepsi bu kadar. İçindeki kısmı kesinlikle ellemeyin. Bozulabilir. Bu parça biraz hassastır. Bu ürünle temizlemeniz yeterli olur. Daha sonra söktüğüm şekilde yerine geri takıyoruz. Kurumasını bekleyeceğiz bir 5 dakika. Benim aracı beklerken Veli abinin araca da giriştik. Bu da Mazda 3. Şöyle gösterelim. Şu yan tarafta bulunuyor. Buradan havayı emiyor. Biraz daha geriden çekelim.
Hava filtresi.
Hava filtresi. Daha sonra akış metreden boğaz kelebeğine gidiyor. Akışmetre burada. Bu tarafa geçsem.
Soketini çıkardık. Çapraz iki tane yıldız vidası var. Onları çıkardık. Daha sonra yavaş bir şekilde dışarı doğru çekiyoruz. Bu benim araçtan biraz daha basit çıkıyor. Evet, bunun hassas noktası da şu kısım, gösterelim. Burası leş gibi olmuş.
Bayağı kirli gözüküyor.
El atmışken bununkini de temizleyeceğiz şimdi. Başlayalım. Evet, sıra Mazda 3'te.
Değişik bir kokusu var bu şeyin.
Balta spreyine benziyor kokusu ama içeriği farklı bir ürün. Birazcık bekleteceğiz yumuşaması için. Şöyle gösterelim. Üstündeki kir tabakası şu an yok oldu. Önemli olan orası zaten. Plastik aksamlar önemli değil. Bu da kirimiz. Kurduktan sonra hepsini eski şekilde yerlerine takıyoruz. Anlatacaklarımız bu kadar.
Kazasız belasız sürüşler.
Kazasız belasız günler dileriz. Hoşça kalın.